Üst ekstremitenin özellikle alçı ve atelleri. Atel ve alçı uygulama prensiplerini anlattığımız diğer dersimizde de vurguladığım gibi kas iskelet yaralanmalarında alçı ve atel immobilizasyon ve koruma sağlayarak ağrıyı azaltmakta, daha kolay hasta mobilize olabilmekte, iyileşme, ek yaralanmaların önlenmesiyle beraber desteklenmekte ve kemik dizilimi sağlanması gibi avantajlarıyla bizim için önem kazanıyor. Aynı prensipler üst ekstremite alçı ve atellerinde de geçerli. Üst ekstremite alçılarından askılı alçı ya da hanging cast dediğimiz uzun kol alçı, kısa kol alçı, skafoid alçısı ya da thumb spiral cast dediğimiz alçıdan bahsedeceğim. Üst ekstremitede birçok ateller bulunmaktadır. Bunlardan da sırasıyla bilgi vermeye çalışacağım. Hanging cast otuz üç bin dokuz yüz otuz yılında Codwell tarafından tanımlanmıştır. Humerus diyafizinin orta bölgesindeki deplase, oblik ve spiral kırıklarda en başarılıdır. Yandaki illüstrasyonda gördüğümüz gibi tedrici olarak asılan ağırlıkların etkisiyle indirekt olarak redüksiyon sağlanır. Burada yaklaşık bir, bir buçuk kilogramlık yapılan traksiyon yer çekimi etkisiyle redüksiyonu sağlaması ana prensibi oluşturmaktadır. Fonksiyonel brace ya da yetmiş yedi yılında Sarmiento tarafından tanımlandığı için Sarmiento brace'i de olarak adlandırılan e, atelimiz, e, brace'imiz e, primer olarak veya akut dönem sonrası ödemin azaldığı humerus cisim kırıklarında e, kullanılmıştır tanımlanarak. Kooperasyonu iyi ve şişman olmayan hastalarda kapalı, spiral veya oblik, proksimal veya orta bir bölü üç izole humerus diafiz kırıkları başlıca endikasyonu oluşturmaktadır. Burada hastanın uyumu, e, diğer tüm ortezlerde olduğu gibi yine iyi bir malzemeden ustalıkla brace'in yapılması başarıyı belirlemekte. U ateli ya da coaptation splint dediğimiz minimal kısa, minimal kısalıkla birlikte olan humerus bir bölü üç proksimal ve diyafizin akut kırıklarında kullanılmaktadır. Humerus'a uygun pozisyon verildikten sonra kol üzerine pamuk sarılıp dirsek doksan derecede fleksiyona alınır. Daha önce e, anlattığım atel uygulama prensipleri doğrultusunda e, Hazırlanarak pozisyon verilir. Uzun kol posterior atel, distal humerus ve proksimal cisim ön kol kırıklarında, dirsek çevresi yaralanmalarında sıklıkla kullanılmaktadır. Uzun kol posterior sirküler alçı yine benzer endikasyonlarda ön kol çift kırıklarında, dirsek çevresi kırıklarda, distal humerus kırıklarında e, e, nihai tedavi amacıyla kullanılmaktadır. Şeker masajı, e, masa, maşası ya da sugar tong ateli dediğimiz el bileği atellerinden farklı, dirseği de immobilize ettiğinden dolayı supinasyon ve pronasyonu engelleyerek daha fazla stabilite sağlayan bir ateldir. Akut distal radius ve ulna kırıklarında e, kullanılır. Burada uygulamasını görmekteyiz. Yine iki tane şeker maşası atelini birini ön kola, <clears throat> diğerini kola uygulayacak tarzda hazırlayarak uyguladığımızda özellikle akut dirsek ve ön kol kırıklarında, non ekstraartiküler kırıklarda ve yine <clears throat> Colles kırıklarında nihai tedavi amacıyla da daha fazla stabilizasyon imkanı verdiğinden dolayı kullanabilmekteyiz. Kısa kol volar atel e, çok günlük pratiğimizde yoğun olarak kullanmaktayız. El ve el bileği yumuşak doku travmalarında, stabil radius distal uç kırıklarında, yine iki, üç, dört ve beşinci metakarp proksimal stabil kırıklarında, akut karpal kemiklerin kırıklarında, çocuklardaki distal radius kırıkların nihai tedavisinde, yine e, sinir sıkışma sendromlarından karpal tünel sendromunda, artritler ve tendinitlerde immobilizasyon amacıyla kullanmaktayız. Burada el bileğine on beş derece fleksiyonda e, uygulanarak yapılması e, önemlidir. Kısa kol dorsal atel yine benzer endikasyonlarda kullanabiliyoruz. Dorsal ve volar ateli beraber kullandığımızdaki atele e, sandviç atel ismini vermekteyiz. Kısa kol alçı yine aynı atel endikasyonlarında daha fazla stabilizasyon istediğimizde e, kullanmaktayız. Ulnar oluklu ya da gutter, alçı ya da atel şeklinde uygulayabiliyoruz. Burada dört ve beşinci metakarp kırıkları, hipotenar bölge yumuşak doku yaralanmaları, dört ve beşinci proksimal falanks cisim kırıkları, ulna stiloid kırıkları ve triangüler fibrokartilaj kompleks yaralanmalarında tercih etmekteyiz. Radyal oluklu ya da gutter alçı atel ise iki, üçüncü metakarp boyun ve cisim kırıkları, iki, üçüncü proksimal falanks cisim kırıklarında kullanıyoruz.
Baş parmak thumb spica dediğimiz ateli ya da alçısı özellikle skafoid, trapezium lunatum travmalarında, non-deplase angule olmamış ekstraartiküler birinci metakarp kırıklarında, stabil baş parmak kırıklarında, yine kaleci parmağı dediğimiz gamekeeper thumb'da ve de Quervain sinoviti gibi tenosinovitlerde e, endikasyon bulmaktadır. Burada ön kol nötralde, baş parmak kader tutar pozisyonda sarılmasına dikkat ediyoruz. Kardeş parmak ya da buddy taping ateli dediğimiz proksimal orta falanks cisim kırıklarında ya da yumuşak doku yaralanmalarında e, uygulamaktayız. Yaralanmış parmak sağlam parmakla birlikte e, burada özellikle maserasyon olmaması için araya pamuk ya da e, gazlı bez konularak flasterle sabitleme yapıyoruz. Alüminyum U atel birçok yerde artık hazır olarak e, elimizde bulunuyor. Distal falanks kırıklarında uyguluyoruz. Bunlara şekil verme imkanımız ve kesme imkanımız bulunmakta. Dorsal ekstansiyon blok ateli, orta falanks, volar plate avulsiyonları ve stabil redükte edilmiş proksimal interfalangeal eklem dislokasyonlarında kullanıyoruz. Çekiç parmak e, mallet finger ateli dediğimiz ekstensor tendon distal falanks metafizinden avulsiyonunda e, kullanmayız. Genellikle bunlar hazır olarak da ticari e, bulunmakta. Teşekkür ediyorum.